Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir canlı yayınla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa, bu yayınımızda Diez Diez arkadaşlar, malum U T C günü. Bugün girebilirsem inşallah. Geçen hafta giremedim U T C'ye. Yavaştan yavaştan Diez'deki çarın da görevlerine e, fırsat buldukça bakıyorum, yapıyorum. En azından bir rebirth atlatmaya çalışıyorum. Olası server birleşimi gelme ihtimaline karşın ki malum dün e, duyurusu yapıldı. Rosetta ile Olimpia birleşiyor. <laughs> Rosetta'dakiler e, bilmiyorum ama Olimpia'dakiler kesin memnundur bu birleşimden. Aynı birleşimlerden hani muhtemel belki bir Diez'in başına da gelme ihtimali var. Çünkü iki üç e, duyuruyla da karşınızda olabiliriz gibisine bir söylem var. Aa, ben içerideyim.
Yani
Ya içeri giriyorum, ne yapayım be? Ah! Kaymakam.
İçerideyim. Çene çalarken farkına varmadım ha. <laughs> Respawn'u bunda şey mi atıyorlardı abi ya? Ice mi light mı atıyorlardı? Neyle respawn oluyordu bu?
Zehir atıyorlar herhalde okçular.
Ne? Zehir mi atıyordu?
Okçular zehir mi atıyordu? Light mı atıyorlardı? Öyle bir şey olması lazım.
Öyle bir şeydi de tam aklımda değil benim de yüzde yüz şu an. Ama öyle bir şeydi yani. Evet, kesebildik nihayet.
Ba-
Ya o kadar respawn oldu, bir tane kutu alabilmişiz ya ikincisinden. Ne vicdansıza. on G B'lik item almam lazım. Aldım aldım almadım. Daha da oynamam kardeş. Biz de böyle bir delikanlıyız deyip <laughs> abi X kasmamız lazım, gelir misin diyeceğim. Evet arkadaşlar, dokuz tane Trophy of Flame. An itibariyle U T C denememizin iki bin yirmi üçün ilk U T C'si bu arada on üç Ocak iki bin yirmi üçte ilk U T C droplarıyla. Eren Aga ne diyorsun? Patlatır mıyız güzel dropla?
Vallahi inşallah.
O zaman bir birinciden Complaint Helmet <laughs> güzel drop.
Aleme geliyor. Sana niye gelmesin? Güzel artı ona basarsan iyi para.
<laughs> Ee, ikinci Press Chitin Armor Pads. Oğlum bunları satamayız lan Diez'de. Gerçekten çok item bunlar. Ağır ağır kırıyorum. Bol droplar demişsin Bülent Bakır. Mert abi eyvallah sağ olasın. Atar mı bilmiyorum, bir Rogiye Chitin Shield Bot. O koçum benim. Abicim bak bir Pontus atabilir. Yani Ararat da alabiliriz. Hiç mühim değil. Ama Crimson Helmet. <laughs> Kaldı beş tane. Dur birazdan E P C'nin şu tarafına geleyim şöyle. Bir de şuradan şöyle deneyelim şansımızı. Çat. Oğlum bu ne lan? Kardeşim complete ne lan? Anlıyorum bak tamam. Hani zengin olmayalım diye yapıyorsun bunları. Ama complete plum geldi. Evet abi son üç.
Bugün ar, ar, ay,
Vermeyecek bence bir şey. Hop.
nasip.
Bu ne lan? Trophy of Bloody Battle attı. Ya ben içeriye şimdi ta anasının nikahına bir daha mı gideceğim bunu kırmak için ya? <laughs>
Hadi git heyecan olsun hadi hadi.
Bunu niye? Oha unique item dedi. Ne attı lan? Oğlum ne aldım ben? Lan yürü git. Sevindiğine bak. Dark Vein. Diez'de Dark Vein'i ne yapacaksın? <laughs> Aleykümselam Iron Woman.
Bot parası çıktı.
Abi son. Ne diyorsun? Kırayım mı? Sonu da içeride kırayım mı gidip? Şey var nasıl olsa.
Abi içeride Ba- Ba- Bloody Battle da var zaten.
Evet şimdi. Ansial. Hanguk Sword. Bunu şeyden aldık. Ee, son kutumuzdan aldık bu arada. Hanguk hatta abi son kutumuz.
Güzel, güzel, güzel.
Tabi tabi unique aldık. Trophy of Bloody Battle'ımızı da kıralım. Hop hop.
Bot.
Complete Robe. Arkadaşlar tekrardan görüşmek üzere diyorum. Yeni yayınlarda. Bundan önceki attığım videolara da bakarak yorum beğeni bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Yine e, yarın olmazsa pazar günü yayında görüşürüz muhtemelen. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.